Bir inşaatta denk geldim. Arkadaşım yapıyordu. Şimdi ona yardım edeceğim. Ara bölme duvar yapacağız alçıpandan. Alçıpanları hazır. Şöyle malzemelerini söyleyeyim. Şu duvar C diye geçiyor. Bunlar aralara atılıyor. Duvar C. Bunlar da duvar U'lar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kenarlarında çıkıntılar yok. Şimdi ilk önce ayırca uzaklığı hesaplayıp lazer metreyle gönyeyi aldıktan sonra 8'lik dübelle duvar delinecek. Üzerlerinden vidalanacak. Alçıpanlar da 2,5 santimlik sivri uçlu alçıpan vidasıyla vidalanacak. Videoda pek fazla araya girmeyebilirim. Ayrıntıları zaten teker teker göstereceğim video üzerinde. Hadi bismillah.
Ara bölmeyi de bitirdik. Gayet de güzel oldu. Ama ben sağlamlık noktasında şöyle gördüğünüz gibi sallanıyor. Çok da fazla hoşuma da gitmiyor ama yapacak bir şey yok. Alçıpan bir şekilde ayrılması gereken yerler, tuğla da yapamıyorsanız mecbur yapacaksınız. Şunları 40 santim arayla, vidalar 40 santim arayla atılsa güzel olur. Duvarda bir sıkıntı olmuyor ama ışık bandında 20 santim ara güzel çünkü bütün ağırlığı vidalar tutuyor. Alçıpan da malum zaten sıkıntılı, hemen vida çıkıveriyor eğer biraz içine sıkarsanız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.